Merhaba gençler. Konumuz tam sayılarda toplama ve çıkarma. Şimdi aynı işaretli sayıların çarpımı sonucu pozitiftir. Artı ile artıyı çarptığımız zaman sonuç pozitif. Eksi ile eksiyi çarptığımız zaman da sonuç pozitif. Çünkü aynı tür işaretler aynısı olduğundan dolayı bunlar pozitif çıkıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Zıt işaretlerin çarpımı burada gördüğümüz gibi eksi ile artının çarpımı eksi, artı ile eksinin çarpımı eksidir diyoruz. Aynı işaretlerin çarpımı pozitif, zıt işaretlerin çarpımı negatiftir. Şimdi bu sonuçta e, örneklerimize bakarsak e, burada ne diyor? Artı ile artının çarpımı sonuç nedir? Pozitiftir. Aynı tür işaret sekiz kere altı kırk sekiz. Aşağıya geçiyoruz. Pozitifle pozitif aynı tür işaret olduğundan dolayı artı üç kere dört on iki diyoruz. Artı ile eksi zıt işaretli. Zıtlar negatifti. beş kere yedi otuz beş. Şimdi burada eksi ile artı zıt eksi oluyor. on çarpı iki yirmi. Bu tarafa geçtiğimiz zaman artı ile artı pozitif, dokuz kere iki on sekiz. Artı ile artı artı beş kere üç on beş. Eksi ile eksi aynı işaretler olduğundan dolayı artı dört kere iki sekiz. Artı ile eksi, ha burada pardon şuraya bir çarpı işareti koyacağız. Orası artı değil. E, artı ile eksinin çarpımı eksi on dört çarpı bir on dört diyoruz. Şimdi bu sorumuzda e, işlem önceliği var. Bakıyoruz burada çarpma var, toplama var ama burada büyük bir parantez işareti var. Bu büyük parantezin içerisi yapılır önce. Ve burada bir toplama işareti var. İki tane işaret yan yana geldiğinde ne yapıyorduk biz? Bu işareti teke indiriyorduk. Ne oluyor burası? Burası artı dört şeklinde çıkar. Artı ile artı yan yana geldiğinde aynı tür işaretlerde çarpıyorduk. Artı sekiz diyoruz. Dışarıda da bir çarpma işlemi var. Artı iki olduğu gibi yazıyoruz. Buradaki parantezin içerisinde artı dört ve artı sekizin toplamı ne yapar? Artı on iki çarpı burası ne yapıyor? Burası da artı iki yapıyor. Çarpma işleminde işaretleri direktmen çarpıyorduk. Artı ile artının çarpımı neydi? Artıydı. on iki çarpı iki yirmi dört yapıyor.
Şimdi buradaki işlemimize bakıyoruz. Yine büyük bir parantez içerisi var. Ee, işlem önceliğinde ne vardı? Önce parantez işleri vardı. Biz burayı hallediyoruz. Buraya bir bakıyoruz. Burada ne var? Artı bir var. Eksi ile eksi yan yana geldiğinde ne oluyordu? Artı oluyordu. İşareti teke indiriyorduk. Artı dokuz oluyordu. Ön tarafta ne var? Artı yedi ile çarpım durumunda. Şimdi artı yediyi tekrar yapıyorum. Buradaki parantez içinde artı bir ile artı dokuzun toplamı neydi? Artı ondu. Artı ile artının çarpımı artı yedi kere on yetmiş. Cevabımız artı yetmiş. Evet, bu sorumuzda e, yine parantez içerisinde işlemler var. İki tane parantez var burada. Bu parantez işlerini yapıyoruz. Burada ne diyor? Artı yedi ile artı ikinin çarpımı var. Artı ile artının çarpımı neydi? Artıydı. yedi kere iki on dört yapıyor. Buranın sonucu artı on dört. Şu işareti ortaya koyuyorum. Sonra buraya geçiyorum. Artı ile artının çarpımı artı beş kere iki on diyorum. Sonra ne diyoruz burada? İki tane işaret yan yana gelmiş. Bu iki işareti ben ne yapıyorum? Teke indiriyorum. Toplama işleminde özellikle bunu söylemiştik. Buraya bir gülücük yapıyorduk ve teke indiriyorduk. Artı on dört artı ile artı artı on diyoruz. Artı on, artı on dört artı on daha artı yirmi dört yapar. Şimdi burada bölme işlemlerimiz var. Bölme işlemi de çarpma işleminin aynısı. İşaretleri e, koyarken ne yapıyoruz? Artının artıya bölümü artı, aynı işaretler pozitif, zıt işaretler negatifti. on sekizi altıya böldüğümüz zaman ne yapıyor? üç yapıyor. İkinci örneğimize geçtiğimiz zaman artının eksiye bölümü zıt işaretli eksi çıkıyor. on ikiyi üçe böldüğümüz zaman dört yapıyor. Burada ne yapıyor? Çarpma işlemi verilmiş. Eksi ile artının çarpımı neydi? Eksiydi. bir kere dört. dört diyoruz. Şimdi bu tip işlemlerde ne yapıyoruz? E, çarpma ve bölmenin eşit gücü olduğundan dolayı biz soldan sağa doğru gidiyoruz. Öncelikle yapmamız gereken ifade ne? Şurayı çözüyoruz. Yani şu iki ifadeyi çözüyoruz. Burayı çözdükten sonra diğer kısma geçiyoruz. Artının eksiye bölümü, e, artı, artı ile eksinin çarpımı eksi üç kere sekiz yirmi dört diyoruz. Bölü bölü eksi dört. Burada ne diyoruz? Bakın eksinin eksiye bölümü artı yirmi dördün dörde bölümü altı yapar. Sonucumuz ne? Artı altı.
Az önce söylemiştik, bu işlemlerde işlem önceliği vardı. Çarpma ve bölme eşit güçteydi. Tutup şuradan başlamıyoruz. Soldan sağa doğru başlıyoruz. Yapmamız gereken ilk işlem neydi? Burasıydı. Ben eksi ile eksiyi çarptığım zaman ne yapıyor? Artı yapıyordu. dört kere üç on iki bölü eksi iki. Artının eksiye bölümü eksi on ikiyi de ikiye böldüğümüz zaman altı yapar. Sonucumuz eksi altı. Burada e, işlem önceliği tabi büyük parantez işlemi koyduğundan dolayı buradan başlıyoruz. Artı ile artının çarpımı artı altı kere beş otuz yapıyor. Araya sonra bölü işareti artı iki. Artının artıya bölümü neydi? Aynı işaretler artı otuz ikiye böldüğümüz zaman ne yapar? on beş yapar. Şimdi bu sorumuzda iki tane parantez var. Biz bu, biz bu parantez işlerini halledeceğiz önce. Artının artıya bölümü artı dördü ikiye böldüğümüz zaman sonuç ne yapar? Artı iki yapar. Sonra buradaki artıyı koyuyoruz. Tekrar parantez açıyoruz. Eksinin artıya bölümü eksi onu ikiye böldüğümüz zaman beş yapıyor. Biz toplama ve çıkarma işleminde özellikle uyarmıştık. İki tane işaret yan yana geldiğinde biz ne yapıyorduk? Bu işareti teke indiriyorduk. Artı iki artı ile eksi yan yana geldiğinde buraya bir gülücük yapıyorduk. Ne yapıyordu? Zıt işaretli olduğundan dolayı eksi beş diyorduk. Sonra buraya geldiğimizde iki T L paramız var, beş T L borcumuz var. Ne olur? üç T L borcumuz kalır. Şimdi burada e, evet çarpmayla bölme eşit güçte ama burada büyük bir parantez iş, işlemi koyduğundan dolayı biz ne yapıyoruz işlemimize? Önce bu parantez içerisinden başlıyoruz. Ee, önce bu parantez içini yaparsak artı yediyi koyuyoruz buraya. Ne yapıyoruz? Eksinin eksiye bölümü, eksinin eksiye bölümü ne yapar? Artı yapar. dördün sekize bölümü, bunu bu şekilde yazarız. dört bölü sekiz. İkinci durumda bir bakarız. Burada bir sadeleştirme var. Evet, sadeleştirmemizi yaparız. Artı yediyi koyduk buraya. Burası ne yapar? Yani her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman artı bir bölü iki yapar. dörde böldük bir, dörde böldük iki. Sonrasında bunun altına bir koyuyorum. Normal çarpma işlemimizi yapıyoruz. Artı ile artının çarpımı artı yedi kere bir yedi, bir kere iki iki diyoruz. Sonucumuz ne? yedi bölü iki.
Bu örneğimizde bakıyoruz, iki tane yine parantez işle parantez var. Biz parantezlerin içlerini düzeltiyoruz ve örneğimize devam ediyoruz. Bakıyoruz burada ne var? Artı on bir var. Burada artı ile eksi yan yana geldiğinde eksi oluyordu. Hatta şunu silelim. Gerek yok. Evet. Eksi oluyordu. Eksi ne yapıyor? altı oluyor. Bunu tek parantez içerisinde yazalım. Çarpı. Buraya geçiyoruz. Artının eksiye bölümü eksi, sekizin ikiye bölümü dört diyoruz. on birden altı çıkarttığımızda sonuç ne? beş. Yani beş derken artı beş. Pozitifleri çok da belirtmeye gerek yok. Ama negatif olduğunda söylememiz gerekiyor. Eksi dört. Artı ile eksiyi çarptığımız zaman eksi beş kere dört yirmi diyoruz. Büyük parantez işareti ekleyelim. Evet, önce bir parantez içerisinden başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Artının artıya bölümü artı, kırkı beşe böldüğümüz zaman sekiz yapar. Burası artı sekiz çıktı. Bölü, burayı yazıyorum, eksi iki. Sonra diyorum ki artının eksiye bölümü ne? Eksi sekizi ikiye böldüğüm zaman dört yapar. Sonucumuz ne? Eksi dört. Büyük parantezimiz nerede? Bu kısımda. Yani ben tutup burada artı yirmi yedi deyip eksi yirmi dört diyemem. Önce yapmam gereken yer neresi? Burası, büyük parantez içerisi. Şimdi ben burayı yazıyorum. Artı yirmi yedi burası olduğu gibi duruyor. Sonra şu eksiyi de yazıyorum buraya. Diyorum ki eksinin artıya bölümü eksi yirmi dördü sekize böldüğüm zaman ne yapar? üç yapar. Bir bakıyorum burada iki tane işaret yan yana gelmiş, toplama çıkarma işlemi. Hemen ne diyoruz? Gülücük diyoruz. Art, artı yirmi yedi eksi eksi ne yapıyor? Artı yapıyor. üç, o da ne yapar? Artı otuz yapar. Bu işlemimizde parantez işleri var. Yani şurayı bir ayrı yapacağım. Şurayı bir ayrı yapacağım. Şu kısmı ayrı yapacağım. Büyük parantez işleri var. Şimdi yapıyoruz. Artının eksiye böl, artı ile eksiyi çarptığımız zaman ne yapıyordu? Eksi yapıyordu. on bir ile altıyı çarparsak ne yapar? altmış altı yapar. Buraya bölü işaretimizi koyuyoruz. Parantezimizi açtık. Artının eksiye, artı ile eksinin çarpımı neydi? Eksi üç kere iki altı. Burada bir bakıyoruz. Bölme işlemi var. Bölme işleminde eksinin eksiye bölümü aynı tür artı oluyor. altmış altıyı altıya böldüğümüz zaman ne yapıyor? on bir yapıyor. Sonucumuz ne? Artı on bir.
Şimdi yine aynı şekil burada bir parantez var. Sonra burada bir parantez var. Bu parantezleri ayrı ayrı yapıp işlemimize devam ediyoruz. Şimdi burada ne var? Bir defa şu işlem önceliği, hani parantezin içerisinde toplama çıkarma varsa şurada bir gülücük olduğunu görüyoruz. Öncelikle şuraya artı dört diyoruz. Eksi ile eksi yan yana geldiği zaman artı iki oluyor. Bunu bir parantez içerisinde yazalım. Sonra bölü diyoruz. Buraya geçiyoruz. Eksi ile eksinin artıya bölümü, yani burada bir işlem hatası yapmışız galiba. Şuraya ne diyelim? beş diyelim. on yediye bölünemeyeceği için ne diyoruz buraya? beş diyoruz. Eksinin artıya bölümü eksi onu beşe böldüğümüz zaman ne, ne oluyor? iki kalıyor. Ben buradaki parantez içerisini düzeltiyorum önce. Burası ne yapıyor? Artı altı bölü eksi iki. Artının eksiye bölümü eksi altıyı ikiye böldüğümüz zaman üç. Sonucumuz ne çıktı? Eksi üç. Evet. Burada büyük parantez içerisi var. Öncelikle nereye yapıyoruz? Öncelikle bu kısmı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Eksi ile eksinin artıya bölümü eksi yirmi dördü üçe böldüğümüz zaman sekiz yapıyor. Bölü işaretini koyuyoruz tekrar. Eksi dört. Burasını da parantez içine koyalım. Sonrasında ne oluyor? Eksinin eksiye bölümü artı sekizi dörde böldüğüm zaman iki yapıyor. Sonucumuz ne? Artı iki. Burada yine soldan sağa doğru gidiyoruz. Soldan sağa doğru gidiyoruz. Öncelikle burayı yapıyoruz. Eksinin, eksi ile eksinin çarpımı neydi? Artıydı. on sekizde üçü çarptığımız zaman ne yapar? elli dört yapar. Burası elli dört yaptı. Bölü eksi altı. Artının eksiye bölümü zıt eksi elli dördü altıya böldüğümüz zaman ne yapar? O da dokuz yapar. Sonucumuz eksi dokuz. Evet, bu soruda öncelikle bakmamız gereken şey, burada bakın büyük bir parantez işareti koyduğundan dolayı burayı bir çözeceğiz. Soldan sağa doğru yapmayacağız. Parantez işleri önemli. Yani burayı bir yapıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Şurayı da bir yapıyoruz. Sonra işlemimize devam ediyoruz. Burada ne var? Eksi iki çarpı. Eksi kırk iki artı on sekiz ne yapar? Eksi kırk iki on sekiz. Ee, eksi yirmi dört. Evet, eksi yirmi dört yapar. E, çarpı eksi üç artı iki ne yapar? Eksi bir yapar. Şimdi biz bu işlemleri yaptıktan sonra bakın hepsinde çarpı çarpı. Ne yapıyoruz? Buradan başlamıyoruz. Şimdi neye geçtik? Soldan sağa doğru işlemimizi yapıyoruz. Eksinin eksiye bölümü artı e, iki çarpı yirmi dört kırk sekiz yapar. Burası ne yapar? Eksi bir yapar. Bunu da parantez içine alalım. Artının, artı ile eksinin çarpımı eksi kırk sekiz ile biri çarpıyoruz. kırk sekiz yapıyor. Evet, burada yapmamız gereken önce burası, sonra burası ayrı ayrı yapıyoruz. Sonra burası. Evet. Şimdi artı ile eksinin çarpımı eksi on bir çarpı altı altmış altı diyoruz. Bunu öncelikle bir yazıyoruz. Sonra bölü diyoruz. Artı üç ile eksi ikinin çarpımı artı ile eksi ne yapar? Eksi üç kere iki altı diyoruz. Sonra eksinin eksiye bölümü artı altmış altıyı altıya böldüğümüz zaman ne yapar? on bir yapar. Sonucumuz artı on bir.